Merhaba arkadaşlar, Ata Oyun'un yeni bir videoya yine hoş geldiniz. Bugün size sekiz sekiz Bilardo oynayacağız. En iyisi kısacası. Yani diğeri adı da sekiz ball, sekiz top pool Bilardo oynayacağım. Yine bir mobil oyun. Çevirdik, iki yüz elli geliyor. Hep iki yüz elli geliyor. Bir kere şu gelmedi ya da başka bir yüz büyük bir şey. Hmm. Bugün sizinle bir oyun oynayacağız. Sadece bir oyun. Oyna birebir. Ee, hadi bakalım. Kolay gelsin. Arkadaşlar hep yirmi beşlik oynuyorum çünkü yani riske giremem. Bu arada e, sop, istek, istek, istek alırım sadece şu üçü. Şöyle başlarım genelde ben. Allah. Hadi. Bir tane bile girmedi dostum. Yani oyun biraz sesini açabilirim sanırım. Oo, ezan okunuyor bu arada. Aziz Allah. Hmm, sokamadı arkadaşlar. Ee, neyi soksak şimdi? Şunu mu? Şunu sokabilirim sanırım. Ay, evet bunu sokacağım. Hı. Şimdi düz renkli toplar bizim arkadaşlar. Bilardo'yu ben gerçekte de oynarım. Böyle e, internetten de oynarım. Yani gerçeğini de severim. Yani sadece internetten oynamıyorum. Bilardo'yu bilardo futboldan sonra yüzmeden, tenisten filan bir sürü spor yapıyor. Girdi. Ee, şimdi kırmızıyı. Yok. Ha, kırmızı olur ya. Şuraya sokabilirim onu. Hadi be. Girmedi arkadaş. Oo, kamera kamera. Sen ne yapıyorsun kamera? Hı. Soktu beyler. Ee, adam soktu. Quest adı değişik bir şey. Hmm. Sanırım delikler tam olarak görünmüyor kamerada. Ha, şöyle olursa tamam. Heh, on numara. Ee, eğer arkadaşlar düzgün değilse kamera özür dilerim. Ee, bu arada hala o oynuyor arkadaşlar. Girmez o.
Girmez. Ne yapmaya çalışıyorsun yavrucuğum? Beyaz topu da sokabilir öyle atarsa, yani beyaz topu sokma ihtimali var. Süresi tükeniyor. Hadi. Şu ses niye var ki? Şimdi hemen vurur sallar. Ama sıra bizde o zaman. Vuramadı. Elimizde top var. Şey biz e, düz renkliydi demiş. Şu, şunu sokalım bir gel bakalım sen. Ee, seni şuraya sokacağım gel. Hmm, böyle girer sanırım. Ha, evet gitti. Ha, sen. Hmm, kötü oldu bu. Kötü oldu. Harbiden kötü oldu şunu. Hmm, böyle oynanır oğlum. Gerçekte de güzel oynarım arkadaşlar. Sadece yani oyununda güzel oynamıyorum. Bunu sokarım ben. Hadi be. Hadi be. Hadi be, hadi be, hey. Beyaz da girecekti. Beyaz da girebilirdi onun. Bizim iki topumuz kaldı, onun üç. Ha yok, bizim de üç. Salak. Beyaz da soktu. Şimdi şunu kahverengiyi sokayım ya. Böyle yaparsam şimdi sarıyı da direkt sokabiliriz. Sonra da siyahı abanacağım beyler sizin için. Allah Allah. Şimdi de şu siyahı sokma zamanı geldi ama bunu hmm, şuraya mı soksam? Şuraya mı? Yoksa en karşıya mı? En karşıya deneyeceğim bir dakika. Fuck you. Ya nasıl olamaz olamaz. Girmeliydi. Aa, bu arada ellerim görünebilir arkadaşlar kameradan ama yüzüm. Oradan ben de sokarım. Sokamazsan yuh sana. Beyaz da sokacak arkadaşlar. Salak. Teşekkür ederiz bu arada. Aa, bak bunu şey yapamam. Riski atamam onu. Arkadaşlar o yüzden. Hadi geçmiş olsun değil. Ya şimdi. Aa, evet arkadaşlar kazandık, parayı alalım.
Eyvallah kardeşim. Bir oyun oynamayacağım. Henüz değil kardeş. Ee, arkadaşlar eğer siz de benimle oynamak istiyorsanız Facebook'tan bana mesaj atın. Facebook e, Facebook adresimden. Bildiğiniz gibi at oyunda. YouTube videolarımda da zaten yazacağım e, Facebook adresimi. Benimle oynamak istiyorsanız Facebook adresimi mesaj atın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar, iyi günler.